İyi akşamlar. Çim Beton günlük grafik 6 Aralık'ta en son videosunda. Bayağı oldu ben videoyu. Şöyle neredeymişiz bir göreyim. Video yapmayalı. 6 Aralık'ta 230 liradaymışız. Orada bir direncimiz vardı. 240'ta geçilmiş. Diğer bir direnç hattımız 278 galiba o çizdiğim yer ama aşağı yukarı 277, 200, 278, 280 değil. Çok önemli değil. O kısma doğru fitil görüyorum. Ama maalesef tabii orada pek başarılı olamamış. Yani tutunmayı gerçekleştirememiş, akımı sürdürememiş. Değişen ne var? Yani yukarıda satan için tabii o direnci görüp dönüşü 8 ortalamada satanlar için majör destekte lot arttırır. Yani henüz bu grafik düşen bir grafik değil, onu söylemeye çalışıyorum. Buradan sonra izleyeceğimiz yer gene 199,5 200 diyelim. 200 alanını izleriz. 200'ün bir miktar altında kapanış veriyor yalnız, onu söyleyeyim. Ben orada biraz o destek aşılabiliyor böyle günlük 196'lara 195'lere kadar. Aslında o kısmı almak daha doğru. 195 demek daha doğru. Ha, bu alan kırılmadıktan sonra düşüş yok. Çim betonda bir şey düştüğü ettiği yok. Gidiyor geliyor işte trade ediyorlar. İlk desteğe geliyor bazen. Oradan bir 240'lara gidiyor. Şimdi güzel de bir alan. Değerlendiren için %20 var orada. Az bir alan değil. O yüzden buraya bakarız. Yani buradan sonra bakacağımız yer o kısım. 195 diyorum. Kırılır mı? Kırılma. Kırılıyorsa yani sarkma ihtimali yüksek, bir daha 170'e kadar bir altında alan var. Sol tarafa baktığım zaman oradan bir destek çıkarmam, ara destek çıkarmam mümkün değil. Olabilir mi? Olabilir, bir ara destek gelebilir. O ayrı bir konu. Ama kırılıyorsa bir daha en kolay günlükten bulabileceğimiz destek 170, 171 seviyeleri. Yukarıya yani bir boğa başlattı demek için bu saatten sonra 280'in üstüne bir gidiş grafik olarak tatmin eder. Yani o kısım kırılmadıktan sonra hep yani burada daha önce satıldığı alanlara bakarız. O yüzden hani bunu aramak lazım. Tabii 220 üstüne bir çıkarsa tekrar en azından 220'nin üstüne kalıcılık başlarsa birkaç gün çim betonda belki o zaman bir deneme olur arkasından. Yani 240 özür dilerim 280'e doğru. O 280 gelir mi onu bilemiyorum. Yani oradaki momentuma bağlı biraz bu iş. Ama ilk etapta yani bir 220 en azından geride kalsa belki biraz daha olumlu yansır. Bu gördüğünüz yatay hattın üstüne doğru bir hareket arkasından olma ihtimali artar. Hacim yok. Düştüğü alanda zaten bu fiyatlamada hacim sönümleniyor. Çim betonda çok fazla satıcı da gelmiyor. İşte o kısmı olumlu. En azından satıcının buralarda durması, beklemesi, aşağı ittirmemesi senedi olumlu.
47 RSI o da çok denge alanında. Yani ne negatif bir şey söyleyebilirsiniz ne pozitif. Kendi ortalamasının bir tık altında. MACD'de bu düşüşün şöyle gördüğünüz gibi momentumunun iyice bittiğini, yavaşladığını söylüyor. Çim beton için görünüm bu. Nötr. Yani iyi bir şey söyleyemezsiniz. Düşüyor diyemezsiniz, çıkıyor diyemezsiniz. Tam nötr bir alanda. Destek kırılmadıkça da bu tür grafiklerde aylardır oluyor şimdi aynı şey. Yani destek kırılmadıkça, majör destek kırılmadıkça yukarı hareketler tabi mutlaka beklenir. Herkese iyi akşamlar.